Yok. Benim kafam kul hakkı yemeye basmaz. Benim kafam adaletsizliğe basmaz. Ne olur adaletsizliği savunurum. Hakkı, hukuku, adaleti. Yok. Benim kafam kul hakkı yemeye basmaz. Benim kafam adaletsizliğe basmaz. Ne olur adaletsizliği savunurum. Hakkı, hukuku, adaleti. Yok. Benim kafam kul hakkı yemeye basmaz. Benim kafam adaletsizliğe basmaz. Ne olur adaletsizliği savunurum. Hakkı, hukuku, adaleti. Yok. Benim kafam kul hakkı yemeye basmaz. Benim kafam adaletsizliğe basmaz. Ne olur adaletsizliği savunurum. Hakkı, hukuku, adaleti.